Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı sözlü mülakat sonuçları hakkında şöyle bir konuşmuş olacağız. Öncelikle duyurular, ilanlar geldikçe ben sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamadan ve süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Evet, Adalet Bakanlığı ile ilgili sözlü mülakat sonuçları hali hazırda 5 adliye zaten yayınlamıştı. Bunun duyurusunu daha önceki videomda aktarmıştım. Şu an ise Adana Adliyesi ve Diyarbakır Adliyesi İnfaz Koruma Memuru sözlü mülakat sonuçları da açıklanmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kazanan dostlarımdan geri dönüşler alıyorum. Kazanan dostlarımı canı gönülden tebrik ederim. Kazanamayanlar lütfen üzülmesin veya yedekte olanlar lütfen endişeye kapılmasın. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz. Tabi Diyarbakır ve Adana Adliyesi dışında diğer tüm adliyeler de hani kısım kısım geliyor. Tek tek adliyeler bağımsız olduğu için duyurusunu yayınlıyor arkadaşlarım. Bir kısmı yine bayramdan öncesinde açıklamış olacağı gibi bayramdan sonrasına yoğunluk düşmüş olacağını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani genel itibariyle %80, %90 itibariyle arkadaşlarım bayramdan sonraya kalmış olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabi bayram öncesinde de duyurular gelmeye devam edecektir. Ben farklı adliyeler oldukça yine size bilgisini aktarmaya devam edeceğim. Benim düşüncem bu yönde, tahminim bu yönde. İnşallah bayramdan sonraki süreçte güzel bir bayram daha geçirerek sonucunuzun olumlu olduğunu öğrenmiş olursunuz ve hocam ben de atandım şeklinde bir yorumunuz gelmiş olur diye umut ediyorum. 2022 puanını yüksek tutmaya gayret göstermiş olun arkadaşlarım. İnşallah 2022 puanınızı yüksek tuttuğunuz takdirde birçok alım zaten 2023 seçimlerinden ötürü bir hayli fazla olmuş olacaktır diye rahatlıkla belirtebilirim arkadaşlarım. Ücretsiz deneme ve soru çözümlerinden haberdar olmak için de yorum kısmına sabitleyeceğim onu da. Kanala abone olmayı ihmal etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.